Serginin ismi Renklerin Aşkı. Ee, zaten ben renklere aşığım. O yüzden çok renkli çalışıyorum her zaman. Ee, son beş aydır bu pandemi nedeniyle e, resme daha ağırlık verdim. Takı tasarım işlerim vardı ama resim bana çok daha cazip geldi. Büyük tablolar, büyük tuvallerle çalışmak, e, akrilik boyayla çalışıyorum. E, akrilik boya benim için çok kullanışlı bir boya. Çünkü ben yağlı boyanın e, geç kurumasından biraz şikayetçiyim. E, o yüzden kolay kuruması ve istediğim e, şekli alabilmesi. E, zaten doğaçlama e, yapıyorum bütün hep tablolarımı. O anda hangi renkler içimden geçiyorsa, hangi şekiller içimden geçiyorsa, semboller daha doğrusu, onları yapıyorum. Ama bu e, şeyde, sergide daha çok nazar boncuğu tarzı sembollerle çalıştım. Bulutlar, nazar boncukları, harfler, göz, yılan sembolü. Bunları çok kullandım. Güneş, bulutlar, deniz. Doğadan ilham aldığım için daha çok doğadan ve sembollerden ilham alıyorum. Bunları kullanmayı çok seviyorum. Sergide de bunlara ağırlık verdim ve çok renkli çalıştım. Enerjisi yüksek renklerle çalıştım. Zaten sergiye gelenler de aynı şeyi söylediler. Enerjimiz yükseldi bakınca diye. Enerjiye çok önem veriyorum. O yüzden sergimde de bu renkleri kullanmaya çalıştım. Bu serginin gelirinin yarısını malzeme alamayan genç ama resim yapmak isteyen gençlerimiz için ayırmayı düşünüyorum. Ve onlara malzeme göndermek istiyorum. Kağıt veya tuval ve akrilikle yağlı boya hangilerini tercih ederlerse. Gençlerimizin sanatla ilgilenmesi benim için çok önemli. Çünkü sanatla ilgilenen insanlar, sporla ilgilenen insanlar benim için boş insanlar değildir. Ve boş olmayan insanlardan da kötülük, şiddet çıkmaz. Ben öyle düşünüyorum. Tıpkı Avrupa'daki gibi Türkiye'de de sanatın yayılması, gençlerimizde, çocuklarımızda sanatın, hatta yetişkinlerde de, kadınlarımızda sanatın yayılması için elimden ne gelirse yapmayı düşünüyorum. Bu benim misyonum. Sergim otuz Kasım dokuz Aralık tarihleri arasında La Visione Art Gallery'de gezilebilir. Tüm sanatseverleri bu güzellikleri, bu enerjiyi paylaşmak için bekliyorum.